Ee, şey. Ee, ses. Okey. Bir dakika. O oyun oyun Türkçe değil. Oyun Türkçe değil. Az dur, oyun Türkçe değil ki. Ne yapacağım? Oyun Türkçe değil. Neyse, Türkçe bir şey gerektirmiyor zaten. Sanırsam para çalacağız.
Yok ya.
Merhaba bırakın bu veletleri. Ben Kardodon. Bugün sizlerle birlikte otuz bir çekim çekmeyeceğiz. Bugün sizlerle birlikte hırsız oynuyor. Hır, e, şey neydi onun oyunun adı? Mükemmel hırsız olma oynayacağız. Tamam öyle. İlk önce alıştırma oldu. Sesim bir boka benzemiyor ama. Ama işte seslendirecektim. Oyun İngilizce olmasaydı. Next sıradaki. Evet. E, hayır. E, bir dakika. E, şey. Tamam. Oyun Türkçe olabiliyor mu? Hayır. Türkçe değilse boku yedim çünkü ben Türkçe yapamıyorum. Türkçesi olmuyor. Hele hele. Şöyle git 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 git. Ya, bir dakika ya, sesi boka benzemedi. O yüzden sesi açacağım. Sesi birazcık kısayım da. Sesim dayılsın. Daha yaparız. Şurada diye. Of, basit ya. Şu taraflara biraz bakalım. Şurada da altın var. Tamam olsun. Şurada yemek takımında da altın var herhalde. Şöyle koş koş. Oraya nasıl gireceğiz? Ha, buradan giriliyormuş. Görmedik ki biz, yokluk yokluk. Şöyle açıl, koş, gel, kaç. Şu an oyunda bir bok anlamıyorum bu arada. <coughs> Ee, espriler yapamıyorum çünkü oyunda kimse yok. Bu arkadaşımız var mı? Oha, nine var. Nerede geliyor mu? Tamam. Ne oldu lan? Amına kodumun nine ananı sikim. Ne oldu? Ne oldu lan? Bok parçası. Buraya girilebiliyor mu?
Yok.
Ananı sikim. Direkt buranın içine giriyor. Tamam, okey. Ne oldu? Ha, amına kodumun ninesi. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Ha, yakalayamadın mı?
Senin tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Bu arada altınları toplayıp çıkmam lazım. Neyle taşak geçmek çok hoşuma gittiği için şey oldu.
Ne şu tarafa da mı ya? Oh, oh, amına koyayım. Oh, amına koyayım, amına koyayım. Amına koyayım, amına koyayım, amına koyayım, amına koyayım. Siktir git artık. Allah'ım yarabbim. Ne varmış ya sen? Sen, sen daha tuvalete ne zaman gittiğini biliyor musun? Amına kodumun ninesi. Allah'ım yarabbim. Ne çalacağım burada da? Para yok. Geri zekalı. Ananı sikeyim, ne yaptım lan ben? Ananı sikeyim, ne yapıyorum? Açık göz. Bir görür ama. O yüzden. Sen bak bak. Kardodon kaç Kardodon. Ananı sikeyim. Kır Kardodon. Ee, bu arada espri falan yapamıyorum. Bu arada parayı çaldım mı çaldım. Bana ne? Billur geçeceğim hepinizde. Billur tuz. Bilir miydiniz? Bu arada bu adam seni kullanıyor.
Yok ya. Evet.
<laughs> Adamı hareket ettirebiliyorum.
Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge.
Okey. Evet. O ne lan?
Oh my God, what is that?
Ezan okunuyor, ben hırsızlık yapıyorum.
Senin tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe.
Öyle. Ee, ya ben bazı şeyler eksik yapıyorum ama umurumda değil gerçekten. Bu adam içeri sokarsak ne olur? Çok merak ettim. Girsene be. Az hoplayıver çekirge yapma. İçeri gir. İçeri gir. İçeri gir. Girmiyoruz bu çocuğu. Tövbe.
Estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Adını, adını seveyim. Nereye gideceğiz? Buraya, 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 buraya. Okey. Buradan da görürse helal olsun. Görülür aslında. Git, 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 git. Git, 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 git. Gerizekalı arkasından ses geliyor, bakmıyor. Git, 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 git. A S B'ye çıkıyor, git. Kapa kapıyı. Al şunu. Koş, koş. Ananı sikeyim.
Ananı. Bismillah. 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 Burun burunayız şu anda. İstesek sevişebiliriz tövbe.